Merhaba değerli dostlar, doğadan topladığımız e, şifalı ve yenilebilir bir yabani ot, kazayağı ot olarak biliniyor. Kazyak veya deli maydanoz, halil otu gibi isimlerle de anılıyor. Doğada arkadaşlar çokça bulunuyor. Özellikle e, kışın e, arazide görülmeye başlıyor ve Mayıs ayına kadar da sürekli doğada bulmak mümkün bu otu ve Mayıs ayında beyaz renkli çiçekler açıyor. Daha sonra da değerli dostlar tohum bağlıyor ve e, bu şekilde döngüsünü devam ettiriyor. Kazayağı otu gerçekten e, tadı oldukça lezzetli olan, tadı kadar e, insan sağlığı içinde birçok faydası olan çok şifalı bir bitki. E, bu bitki özellikle Ege bölgesinde çok yaygın olmakla beraber Marmara ve Karadeniz bölgesinde de yer yer bulunuyor. Biz e, şu anda Karadeniz bölgesindeyiz ve arkadaşlar doğamızda işte Ocak ayının içerisinde bu ottan e, bulduk. Gerçekten e, alanda da oldukça fazla miktarda mevcut. Belirli koşullara da dayanıklı olan e, kazayağı otu gerçekten bulunduğu bölgede çokça toplanabilir. E, mevsiminde tüketilmesi gereken çok önemli bir besindir. İçeriğinde yer alan mineraller ve vitaminler sebebiyle insan vücudu içinde oldukça faydalıdır. Değerli dostlar, e, kazayağı otu çeşitli şekillerde tüketilebilir. En çok bunun yemeği yapılıyor. E, kavurmalı, e, yumurtalı gibi yemekleri yapılabildiği gibi yine bu börek içerisinde de çokça kullanılıyor ve gerçekten çok lezzetli bir tada, aromaya sahip. Bitki e, kurutulduktan sonra şifalı çay da yapılabilir veya taze iken işte e, bir miktar kurutmuştuk arkadaşlar. Bunu doğadan toplayıp ve bununla şifalı çayı yapılabiliyor. Değerli arkadaşlar, bu çay oldukça basit şekilde yapılıyor. Yaklaşık bir tutam, yani evet, e, bunu ovup ufaladıktan sonra bir yemek kaşığı bir bardak kaynar suda yaklaşık olarak beş dakika beklettikten sonra şifalı kazayağı çayımız e, oluşturulmuş oluyor, hazırlanmış oluyor arkadaşlar. E, bu da gerçekten şifalı özellikleri e, çok. Faydaları nelerdir arkadaşlar? E, ister çiğ olarak e, tadı biraz e, acı e, ve farklı bir aromaya sahip olmasına karşı çiğ olarak da tüketilebilir. Gerekse yemeği yapılarak veya yoğurtla karıştırılarak, yine çay yapılarak bu bitkinin e, şifalı özelliklerinden faydalanmak mümkündür. E, antiseptik ve fosfor bakımından zengin olan kazayağı mide sağlığını koruyor. Arkadaşlar mide için çok önemli. Özellikle e, kurutulan bitkiden yapılan çayının tüketilmesiyle. Aynı zamanda kaynatılıp yoğurtla beraber tüketildiğinde uzun süre tok, tokluk hissi verir ki bu da kilo vermeye yardımcı olur. Yani zayıflamak için de kullanılabilir. Mide sağlığının yanı sıra tüm sindirim sistemine iyi gelir. Özellikle bağırsak florasını dengeleyerek kabızlığı da önlüyor. Çayının e, tüketilmesi veya Herhangi bir kaz ayağıyla yapılan yemeğin tüketilmesi. Antibakteriyel özelliği sayesinde vücuda giren bakterilerin etkisini azaltır arkadaşlar. İdrar yoluyla atmaya yardımcı olur bu e, dış e, bakteri etkisini. Ve yine bağırsaklarda ortaya çıkan kurt ve tenya gibi vücudun e, olumsuz etkileyen bakteriler de dışarıya atılabilir. Evet dostlarım, bu e, kazayağı bitkisini doğada siz de gördüğünüzde toplayıp bunu tüketebilirsiniz. Fakat bunu e, toplarken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var. Arkadaşlar, bu ota benzeyen ve zehirli olan, e, hatta hayvanlar için bile e, çok etkili bir zehri olan baldıran otuyla karıştırmamamız lazım. Çok benziyor. E, bu konuda dikkat e, etmemiz, etmenizi tavsiye ediyoruz. E, bununla birlikte dediğimiz gibi arkadaşlar, e, bu şekilde işte bizim gösterdiğimiz şekildeki bu otu e, kazaya olarak bilin ve toplayıp e, rahatlıkla tüketebilirsiniz.